Bu şiir seslendirmemize eşlik edecek bir fon müziği açmak durumundayız. Kısaca bir zamanınızı alacağım. Ve akabinde şiirimizi seslendireceğiz. Evet, çünkü şiir gerçekten gerçekten çok etkileyici bir tona sahip. Bu noktada müziksiz pek verimli olmayacağını düşünüyorum ama naçizane elimden geldiğince de güzel bir şekilde seslendirmeye çalışacağım nasipse. Evet, bu noktada kimlere diyoruz? Taci'den Mısra'ya, Kaşif'ten Kanaryası'na, Tufan'dan Songül Hanım'a, Zeus'tan Kumrusu'na diyoruz. Ve şiirimiz. Hiçbir vurgun yokluğun kadar sert değil. Uzuvlarım nasıl seni arar, sanırsın çark değil. Sensiz saray da olsa, huzuruma bir bark değil. Feriştah olsam gücüm sevdana gard değil. Bir ay şapkır sokağında yüzüne denk değil. Camın gül kokar, mevsim bahar mart değil. Yıldızlar tutuşur, gözlerin kadar renk değil. Hasret düşer içime, yangını da bana dert değil. İçsem kana kana su, yüreğin kadar pak değil. Ateşime karlar yağsa, sen gibi ak değil. Bedenim gitse de ruhum senle terk değil. Şafağıma gel sevgilim, güneş bana şart değil. Evet, güneş bana şart değil, sen lazımsın, bana sen lazımsın gibisinden gidiyor. Evet, bu noktada sıradaki parçamız Selami Şahin'den geliyor sevgili dinleyicilerimiz. Şiirimize akaben ve takiben kimlere geliyor parçamız? Selami Şahin'den, Melahat Hanım'dan Kurtuluş Bey'e ve Şevval'den Vedat'a geliyor. Naz'dan Tunç'a geliyor. Aynı zamanda Nisa'dan Arda'ya gelsin ve yine şiirimizin akabinde Zeus'tan Kumrusu'na geliyor. Özledim her şeyini.
Teninin kokusunu özledim, özledim sözlerini, sohbetini özledim, özledim her şeyi özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin, sen gittin ya. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Özledim göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Sen gittin ya yaşantımın bir
anlamı kalmadı.
Sen gittin ya pencereme bir kez güneş
doğmadı.
Sen gittin ya senden sonra mutluluğum olmadı. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı. Sen gittin ya pencereme bir kez güneş doğmadı. Sen gittin ya senden sonra mutluluğum olmadı. Senle geçen günlerimin
değerini bilmedim. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim.
Gelmedin göz bebeğim,
can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim.